Kendi kendine meme muayenesi belden yukarınız çıplak bir şekilde ayna karşısında gözlemleme ile başlar. Gözlemleme yaparken iki meme arasında asimetri, şekil bozukluğu, şişkinlik, meme başı akıntısı veya meme başı çevresinde pullanma, ciltte çekilme, çöküntü veya portakal kabuğu görünümü gibi bulgular var mı dikkat ediyoruz. Gözlemlemeyi önce ellerimiz iki yanda, daha sonra kollarımız başüstü hizasında ve en sonunda ellerimizi bel hizasında birleştirip öne eğilip kaslarımızı sıkarak tamamlıyoruz. Gözlemlemeden sonra elle muayeneye geçiyoruz. Elle muayeneyi isterseniz ayakta ayna karşısında veya sırt üstü uzanarak yapabilirsiniz. Önce elimizi başüstü hizasına kaldırarak karşı elimizle mememizi önce yumuşak, daha sonra sert şekilde bastırıyoruz. Bunu yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarı şekilde dairesel veya meme başına doğru ışınsal şekilde yapabilirsiniz. Bunu yaparken elinize gelen bir kitle veya sertlik var mı dikkat edin. Köprücük kemiğiyle meme altı arasını ve göğüs kemiğiyle koltuk altı arasını tamamen muayene etmeyi unutmayın. Aynı muayeneyi diğer mememiz için de tamamladıktan sonra muayenemizi tamamlıyoruz. Adet görüyorsanız adet döneminiz bittikten bir hafta sonra, adet görmüyorsanız, gebe veya menopozdaysanız de kendiniz seçeceğiniz bir günde muayenenizi düzenli olarak yapınız.